Hayat eve sığdı, esnaf iş yerini kapattı, çocuklar eğitimden uzaklaştı. Milyonlar salgın bir an önce bitsin, virüs daha fazla yayılmasın diye fedakarlık yaptı ama hangi milyonlar onlar? Evet, koronavirüs daha bitmedi ama daha vazifesi gördü. Zengin daha zengin, fakir daha fakir, ayrıcalıklı daha ayrıcalıklı, mağdur daha mağdur, güçlü daha güçlü oldu. Sade vatandaş da iyice sadeleşti. Her sene Uludağ'dan kar manzaraları getirirdik. Bu defa kar manzaraları getireceğiz huzurlarınıza ama biraz huzurunuz kaçacak. Zira kar değilse de her türlü kar var bu görüntülerde. Ha, akıl kârı mı değil, aksine aklımızı alay eder gibi.
Kelime oyunu. Ece abla da o kadar iyi kelime oyunu yapıyor <laughs> yani yemin ediyorum. Metni kendi mi yazıyor bilmiyorum. Şu 10 numara kelime oyunu yapıyor.
İhmalkarlık var, cüretkarlık var, ziyankarlık var, var oğlu var. En mühimi de 5 yıldızlı bir çifte standart var. İşte buyurun, birilerine sevdanın yolları, birilerine kurşunlar.
<laughs> Ne? Biz kurşunlanan tarafız değil mi? <laughs> Birine sevdanın yolları, birine kurşunlar işte. Hocako, efendim orada Hocako çok teşekkür ederim efendim hostumuz için. Hocako'dan gelenlere hoş geldiniz hepiniz. Çok çok teşekkürler.
Korona yayılmasın, risk çoğalmasın diye herkes evinde ama tatilciler partideydi. Onca insanın emeği, sabrı resmen çöpe gitti.
Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında, sana dair hasretim.
Uludağ otelleri hafta sonu doldu. Bölgedeki yerli yabancı turistler kısıtlamadan muaf tutuldu. Gündüz kayak keyfi bitti, gece eğlence başladı.
Aniden kameradan ben geçsem. <laughs> Haberde söylüyorum. Ha çünkü ben dün de yayın yoktu. Aniden ben geçiyormuşum şuradan şöyle fıtı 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 diye. <laughs> Bu kadar bır bır ötüyor ya. Ya hayır, yasaklanmasın Soner. Çok eğlenceli bu haber tonu. Lütfen. Hoş geldin bu arada. Gündüz kayak, gece parti. Zengin daha zengin oldu, fakir evine kapandı. İşte şimdi sana sevdanın yolları, bana kurşunlar dedirten Bursa'dan o acı görüntüler.
Aga bu şarkıyla da partilemezsin bu arada.
Ne maskeleri vardı ne de aralarında mesafe.
Ne kötü şarkılar.
Virüs hiçbirinin umrunda olmadı. Hepsi kendini müziğe kaptırdı. Vur patlasın, çal oynasın, oynadı.
Kendini sikiyorsun git. Bir şey söyleyeyim mi? Tecavüzcü Coşkun'un ne işi var orada? Aga bir şey söyleyeyim bu arada. Video ünlü benzerleri gibi değil mi? Yemin ediyorum az önce de Sabahat Tümer'i gördüm. <laughs> Kameranı kontrol eder misin? Büyük geldi tabii ki de. Ne bu? Bence ünlü benzerleri yarışması bu Uludağ. Uludağ ünlü benzerleri. Şu an daha iyi mi Memo? Bak bakayım bir. Büyük mü hala? İyi midir? Büyük kalmış olabilir ya, tamam. Bak şimdi.
Kendini müziğe kaptırdı. Vur patlasın, çal oynasın, oynadı.
Allah çarpsın. Çocuklar duymasın. Furkan Kızılay, Sabahat Tümer. <laughs> Bak. Bak. Ünlü benzerleri. Resmen ünlü benzerleri. Çıldıracağım şimdi. Dur siz de birazcık aşağılayayım ha. Tamam. Aa delireceğim. Onu bilmiyorum. Tecavüzcü Coşkun.
Milyonlar eve kapanmış,
Cansu Akın. <laughs> Aşırı benzettim. Niye hepsini çok benzettim? Kesinlikle bu arada onlar değiller ama ben çok benzettim. Söylemek istiyorum. Teşekkürler.
esnaf iş yerini kapatmış, salgının geçmesini beklerken bu vurdum duymazlık isyan ettirdi. Onlar eğlenirken izleyenlerin morali sıfıra indi.
Yeah. <laughs> Ay artık o kadar umurumda değiller ki. Artık moralim sıfıra bile inmiyor. Geri verir mi?
Sade vatandaş tek başına dolaşırken ceza yiyen yiyene. Cezalara karşı da sürü bağışıklığı mı var acaba?
Bum. Şaka laka laka. <laughs> Ece Hanım gene lafını sokup kenara oturdu, gördünüz mü? Allah'ım ya Rabbim. Bunları kapatacağım bir yeri. Aa. Peki bir şey söyleyeceğim. Yani Covid tedbirleri varken mesela Uludağ direkt turizm amaçlı bir yer değil mi? Turistik bir yer değil mi mesela? Yani çoğu otelde çok sıkı kısıtlamalar var. Bakayım bir Uludağ otel fiyatları. Hı.
Aa oğlum, My Mountain Hotel. Bu tek gün mü bu? 1981 lira. Tek gün mü bu? Hafta sonu da kayak yapılıyor orada. Ne diyorsun? E hafta sonu yasak var. Biz evde oturuyoruz. Nasıl kayak yapılıyor? Nasıl Uludağ'da mı yasak yok acaba? Bir tane daha buldum. Karinna Otel Uludağ 1259 lira geceliği. Bunlar tabii lüks yerleri sanıyorum ki. Montebala'ya bakalım. 1719 lira geceliği. Bof Otel Uludağ 1800 lira. Bana şey de çok saçma geliyor. Turistlere bu yasağın işlememesi bana aşırı saçma geliyor burada. Neden yok? Neden yok turistlere? Turist halk arasında gezmiyor mu? <clears throat> Para para para. Para da para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Aa ucuza da var. Geceliği 400 liraya var mesela. Kervansaray Bursa City Otel gecelik 217 lira. Hıps. Hıps. <laughs> Çok iyi fiyatlardan. Fiyatlardan içime şey bastı. Karanlık bastı Allah kahretsin. Ucuza var geceliği de evet. Az önce 1800 liralık otele baktığımızın bilmem nedenle farkındasın. Ya diğerlerine göre ucuz ama düşündüğünde çok pahalı. Yani size şöyle söyleyeyim, İstanbul'da kış ayında iyi bir otelde, böyle çok kötü bir otelde de değil, eğer ki fırsat yakalarsanız geceliği 150-200 liraya kalabiliyorsunuz. Benim kalmışlığım var. Ama iyi bir otel diyorum. İyi bir otel diyorum. Ay, kötü bir otel değil yani. Tabii fırsat da yakalayın diyorum. Çadır kursam da olur. Kar yağan yerde çadır mı kuracağım kurban olduğum? Ya şunu elleme deyip durma Caner. Elliyorum biliyorsun ki dayanamıyorum çünkü. Dokanma da deme rüya yağmura dokanacağım. Dokanacağım. Kar bizi ısıtmaz tabii canım. Kar çok ısıtır ablam. Çok çok. Öyle bir biz de bugün sizle beraber Uludağ gibi bir yere gideceğiz ama Norveç'te bir yere gideceğiz biz sizinle beraber. Bugün de oynayacağız sizle, biliyor musunuz? Northern Lights. Evet. Ne bu öyleydi? Northern Lights. Onu oynayacağız bugün. Biz de bugün Karamara